Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler ile birlikte sadece iki beze ile hazırlanan kıymalı el açması ıspanaklı börek hazırlıyoruz. Tel tel dökülen enfes bir tarif. İlk önce hamurunu hazırlıyorum. Hamuru için 1,5 su bardağı suyu yoğurma kabına koyuyorum. Üzerine 2 yemek kaşığı sıvı yağ, 1 yemek kaşığı sirke, 1 tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum ve karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra un ilave ederek hamuru yoğurma işlemine geçiyorum. Un miktarı olarak 4,5 su bardağı un kullandım. Unu eklerken lütfen azar azar ekleyelim. Yumuşak bir hamur yoğurmamız gerekiyor. Unun kalitesine göre un miktarında değişiklik olabilir. Toparlanan fakat hafiften de ele yapışan bir hamur oluyor. Bunu da söylemek istiyorum. Çok fazla un koyarak hamurumuzu da çok katı yapmayalım. Buna dikkat edelim. Hamuru toparladıktan sonra un serpmiş olduğum tezgaha çıkartıyorum ve tezgahta iyice yoğuruyorum. Tamamen toparlanıp özleşinceye kadar yoğurmak gerekiyor. Gördüğünüz gibi tam olarak 4,5 su bardağı un ile hamuru hazırladım. Hafiften yapışan fakat toparlanan güzel bir hamur. Artık hamurumuzun kıvamı gayet yerinde. Tekrar hafif un serperek toparlıyorum. Hamur işlerinde ne kadar güzel yoğurur isek o kadar güzel sonuç alırız. Gördüğünüz gibi hamurumuz çok güzel bir kıvam aldı. Hamuru toparladıktan sonra şimdi iki bezeye bölüyorum ve yuvarlıyorum. Bezeleri un serpmiş olduğum tabağın içine alıyorum. Hava almaması için bir poşet içine tabağı geçirip 15 dakika bu şekilde dinlendiriyorum. 15 dakika dinlendikten sonra bezelerden bir tanesini un serpmiş olduğum tezgaha alıyorum. Üzerine de hafif un serperek ilk önce elim ile biraz bastırıyorum. Daha sonra da oklava yardımı ile açarak inceltiyorum.
Hamurumuz dinlendiği için çok rahatlık ile açılıyor ve açarken kesinlikle bizi yormuyor. Bu aşamada ince açıp hazırlayalım. Gördüğünüz gibi açabildiğimiz kadar ince açıyoruz. Tamamen ince açtıktan sonra tam ortasına herhangi bir tabak veya bu şekilde küçük bir tencere yerleştirebilirsiniz. Tam orta kısmını kesmeyeceğiz. Bu şekilde kenar kısımlarına kesik atacağız. Ortaya koymuş olduğumuz tabak veya tencerede tam orta kısma gelmeden eşit bir şekilde olmasını, kesilmesini sağlayacak. Şimdi eritmiş olduğum tereyağı ile üzerini yağlıyorum. Yağlamak için 150 gram tereyağı kullanıyorum. Her kısmını yağladıktan sonra parçaları orta kısma koyarak birleştiriyorum. Her koymuş olduğum parçanın üzerine de tekrar tereyağı sürüyorum. Yağsız kısmının kalmaması gerekiyor. Her katının tel tel ayrılabilmesi için, böyle pul pul dökülmesi için bu önemli bir detay. Bu şekilde hazırladığımızda kat kat hepsini tek tek açılmış hissi verecek bir börek olacak. Bizi yormadan enfes bir çıtır çıtır pul pul dökülen börek hazırlıyoruz bugün sizler ile birlikte. Gördüğünüz gibi her katını yağlayarak, katlayarak hazırlıyorum. Bütün parçaları bu şekilde üst üste koyarak hazırladım. En üste koyduğumu çekiştirerek üzerini tamamen kapatıyorum. Ve üzerine bastırıp biraz yapışmasını sağlıyorum. En üstüne yağ sürmeden tabağa alıyorum. Birinci bezeyi bu şekilde hazırladım. Üzerinin kurumaması için üzerini streç ile kapatıyorum. Ve bu şekilde buzdolabına kaldırıyorum. Diğerini de aynı şekilde hazırlayıp onu da buzdolabına kaldırıyorum. Buzdolabında tamamen yağı donuncaya kadar dinlendiriyorum. 40 dakika dinlenmesi yeterli gelecektir. Yağı donduğunda alabilirsiniz. Şimdi iç harcını hazırlıyorum. İç harcı için yarım çay bardağı sıvı yağı tavaya koyuyorum. Üzerine doğramış olduğum kuru soğanı ekliyorum. Bir büyük kuru soğan yeterli gelecektir. Soğanlar diriliğini kaybettiğinde içine 150 gram kıyma ilave ediyorum. Kıymayı kavuruyorum.
Kıyma tamamen renk değiştirip dağılıncaya kadar kavurmamız yeterli. Üzerine yıkayıp bol suda doğramış olduğum 500 gram ıspanağı ilave ediyorum. Ve ıspanakların hacmi küçülünceye kadar kavuruyorum. Ispanaklar kavruldukça hacmi küçülüyor, tamamen suyunu çekiyor. Suyunu tamamen çekmesi gerekiyor. Böreğimizi fazla yumuşatmaması için buna dikkat edelim lütfen. Tamamen suyunu çektikten sonra artık baharatlarını ilave edelim. Birer çay kaşığı toz kırmızı biber ve karabiber ekliyorum. Yarım tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Tekrar karıştırıyorum. Baharatlar ile bütünleşmesini sağlıyorum. 1-2 dakika bu şekilde kavuruyorum ve artık iç harcımız hazır. Dinlenen, katlamış olduğumuz bezeler artık hazır. Açma işlemine geçiyorum. Tamamen yağı donan bezeleri un serpmiş olduğum tezgaha alıyorum. İlk önce bir tanesini tezgaha koyduktan sonra tekrar un serpiyorum üzerine ve açma işlemine geçiyorum. Merdane yardımıyla açıp hazırlıyorum. İçi yağlı ve yumuşak bir hamur olduğu için rahatlık ile açıyor ve kesinlikle bizi yormuyor. Tepsi boyutunca açtıktan sonra tezgahtan alıyorum ve yağlanmış olan tepsiye yerleştiriyorum. Kenarları eşit değil ise, tepsinin boyutuna gelmedi ise bu şekilde çekiştirerek tepsi boyutunda hazırlayabilirsiniz. Hafif kenar kısımlarında yukarı yaparsanız daha güzel sonuç alırsınız. Yaklaşık 30 santimlik bir tepsi kullandım fırın tepsisi olarak. Şimdi hazırlamış olduğum ıspanaklı harcı üzerine eşit bir şekilde yayıyorum. Ispanaklı harcı yaydıktan sonra diğer bezeyi de aynı şekilde açıp üzerine yerleştiriyorum. Yine kenarlarında açık kalan kısmı var ise çekiştirerek büyütüyorum.
Ve bastırarak kenar kısımların yapışmasını sağlıyorum. Ve hafif alta kıvırarak açılmadan pişmesini sağlıyorum. Bakın bu şekilde hazırlıyorum ve üzerine de bastırıyorum. Böreğimiz bu şekilde hazır. Üzerine fırça ile eritilmiş tereyağdan sürüyorum. Ve önceden ısınmış alt üst ayar 190 derece fırında tamamen kızarıncaya kadar pişiriyorum. Böreğimiz artık fırına gitmeye hazır. Böreğimiz fırından çıktı. Çok güzel kabararak pişti. Nefis bir börek oldu. İlk sıcağının çıkması için bekliyorum ve ilk sıcağı çıktıktan sonra artık afiyetle yemeye hazır. Dinlendirirken üzerine temiz bir örtü örterseniz çok aşırı kuru olmayacaktır. Fakat çıtırlığı da tabii ki bozulmayacaktır. Şimdi artık dilimliyorum. Gördüğünüz gibi pul pul dökülen nefis bir börek oluyor. Şöyle göstermek istiyorum. Çok böyle kalın hamurlu değil, bol iç harçlı, dış kısmı çıtır çıtır nefis bir börek. Arzu ederseniz hamur kısmının biraz kalın olmasını istiyorsanız daha küçük bir tepsiye hazırlayabilirsiniz. Kullanmış olduğum tepsinin ölçüsü 30 santimlik. Söylediğim gibi biraz daha küçük tepsiye hazırlayıp böyle biraz daha hamurlu bir börek de yapabilirsiniz. Çıtır çıtır nefis bir börek hazırladık bugün sizler ile birlikte. Lezzetli iç harcı ile pul pul dökülen yapımı kolay enfes bir börek oldu. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, afiyetle kalın. Evlerinizden huzur, bereket eksik olmasın. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle.